Böyle geçelim mi?
Olur.
Ay.
Yasemin sen hani bunun faydalı olacağından emin misin?
Tabii tabii. <laughs> Birazdan burada olur. Bizi de böyle görür. Bir daha beni hiç rahatsız etmez. Ay. Gözleri ne güzelmiş Tolga.
Benim miyop aslında gözlerim.
Hmm.
Ya, yani.
Hiç belli olmuyor.
Daha gelmedi.
E saat epey geç oldu. Bir Haluk Bey'i arasak mı acaba?
Şimdi konuştum. Arabayı park etti, yukarı geliyor. Biz bu arada buyurun sofraya geçelim.
Ee, süper haber bu.
Hadi geç, geç hadi. Yani gören de seni açlıktan ölüyorsun, Etopya'dan geliyorsun zannedecek. Ne bu acelen, hiç anlamıyorum seni. Yemek olsun da ne olursa olsun bu adama.
Ah, geldi işte.
Oo, hoş geldiniz. Ne olur kalkmayın, kalkmayın, kalkmayın. Rahatsız olmayın. Hadi siz başlayın, ben elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Başlayın, başlayın.
Buyurun, buyurun.
Oo, çok güzel şeyler yapmışsınız be. Helal olsun.
Aman canım şöyle ufak tefek zeytinyağlı, mühim bir şey değil.
Bunlar var ya, marketlerde de böyle hazır satılıyor. Ne de olsa çalışan kadın, biliyor musun? Gari bunlarla uğraşacağını belki oradan alıvermiştir. Ama el yapması gibi olmaz ne de olsa.
Nurten Hanım, hepsini ben kendim yaptım.
Elinize sağlık. Her şey çok güzel, çok güzel.
Afiyet olsun.
Vallahi kızım diye demiyorum ama anasına çekmiş. Çok güzel yemek yapar.
Evet, çok güzel yemek yapıyorsunuz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sus bakayım sen, sus bakayım. Sen nereden bileceksin? Allah Allah, sen talebesin bir kere. Önüne ne koyarlarsa onu yiyorsun, ona da güzel diyor.
Of! Meltem Hanım, siz kusura kalmayın gari. Süper olmuş her şey, süper.
Sağ olun. Buyurun tadına bakmayacak mısınız? Buyurun, buyurun.
Bakarız inşallah.
Anne.
Ah, sağ olun.
Az koy.
Allah razı olsun.
Sağ ol canım.
Ee, Meltem Hanım. Bu kadar güzel şeyler edivermişsin. İşe gitmedin bugün, izinli miydin?
Yo, gittim. Ama zaten maharet hem işe gidip hem de yemek yapmakta. Ben hem işe gittim hem yemeklerimi hazırladım.
E bizim oralardaki gibi. Biz de hem tarlaya gidiyoruz hem de evde güzel yemekler ediyoruz gari.
E o zaman çalışan kadının halinden en iyi siz anlarsınız.
E anlarız gari.
Ne çalışan kadın canım? Sanki bir şirkette müdür olduk. Günde üç tane incir toplamayla çalışan kadın mı olur insan?
Sus gari sus.
Aslında en büyük iş ev kadınlığı. Yani ev kadınları çalışan kadınlardan daha fazla çalışıyor, zor iş.
Duydun mu Meltem Hanım ne diyor? Ev kadınlığı zor iş.
Şurada bir lokma yemek yiyeceğiz, boğazımı dizdi. Senin yüzünden yemek yiyemiyorum. Tövbe tövbe. Kızım şu rakıyı getirdi bari. Zeytinyağlı ağlamasın.
Hemen getiriyorum.
Beni bak gari. Yüzden doktor sen ne diyor? İçme diyor. Sen hala içiyorsun. Böyle giderse bak biliyor musun? Öbür tarafa gidivereceksin.
Yahu ne doktor deyip duruyorsun sen? Hastalar ölüyor da doktorlar ölmüyor mu? Beni doktor deme. Doktor benim halimden anlamaz. Beni Metin Akpınar'a götürün. O her şeyi doktorlardan daha iyi biliyor.
Ya bırakın doktoru canım. Ne işimiz var bizim doktorda ya? Ben seni abi yarın bir yere götüreceğim. Aklın durur.
Nereye?
Bir abimiz var. Senden iyi olmasın.
<laughs>
Bizi öğle yemeğine bekliyor.
Oo güzel. Gideriz öğle yemeğine.
Tabii.
<laughs> E, ne iş yapıyor bu arkadaş?
Ee, ne iş yapıyor?
Hastanede çalışıyor.
Ya.
Oo hastane olmaz. Hastanede öğle yemeği olmaz. Orada diyet verirler. Ben gelmem.
Olur mu abi? Lüfer yiyeceğiz. Gece gündüz lüfer yiyeceğiz. Sen bana bak.
E, olabilir belki lüfer ama rakı vermez hastanede.
Sen hiç merak etme. Ben bir şekilde o ölümü gör ama. Ee, bir şekilde e, sana onu seruma katarım gene veririm. Sen hiç merak etme.
Ah, <laughs> bu Haluk Bey tam benim kafamdan be. <laughs>
Yalnız ee, o arkadaş bizi kahvaltıdan önce bekliyor. Yani bir şey yemeden gideceğiz.
Ya ben karıştırdım. Ee, bizi kahvaltıya bekliyorlar. Biz lüferi öğleyin Boğaz'da yeriz.
Ha.
Sen merak etme Berke, anladın değil mi?
E,
Tamam, kahvaltı etmeden çıkacağız evden.
olsun. Ben evde bir şeyler yerim. Seni orada mahcup etmem, orada da yerim. <laughs>
Ha.
Allah Allah.
Ne oldu?
İyice lan tuttun kahvaltıyı yani. Bir defa da kahvaltı etmezsen insanları eziyet ettirip duruyorsun.
Ne eziyet canım? Kahvaltının eziyeti olur mu?
Sus! Ölmezsin öyle bir lokma bir şey yemeden. Allah Allah.
İyi iyi, hadi şerefe.
Hadi afiyet olsun.
Ay.
Pardon. Yasemin gelmeyecek galiba.
Gelir gelir canım. Ben şöyle geçeyim. Böyle yapalım.
Şimdi bu adam bizi böyle görüp bana bir şey yapmasın.
Yok canım. Bizi böyle görünce umudunu keser gider. Sen sorun.
Ne güzel kokuyorsun Tolga.
Bir şey de sıkmadım ama.
Kızım, bu Menderes baban neden böyle oldu biliyor musun?
Neden efendim?
Bak şimdi kızım, bizim bununla beraber hiç fotoğrafımız yoktur. Bu beni hiçbir yere götürmez. Arkadaşlarla gezer hep. Gazinolara gider, pavyonlara gider, oralarda içer, onlarla fotoğraf çektirir. Benim bir tane fotoğrafım yoktur. Bakıvereceksin böyle boş evinin içi. Değil mi? Ondan sonra sen sen ol. Kocanın yanından ayrılma evlenince. Kolunu gir, nereye giderse peşinden. Sakın bırakma yavrum. Yoksa sonunda bunun gibi olur.
Senin ne işin var benim iş yemeğimin yanında?
Biz Haluk'la her yere beraber gittik.
E onun için canım adam böyle filinte gibi baksana.
Ah, biz de her yere Müzeyyen Hanım'la beraber giderdik.
Bir kere onların hepsi iş yemeğiydi. Senin ne işin var benim iş yemeğimde?
Allah Allah. Pavyonlarda mı oluyor iş yemekleri? Sen dansöz mün, konsumatris mi? Oralara gidiyor.
Vay. Konuşup durma, konuşup durma. İyice kızdırma kafama. Sen ne iş yemeğini gitsen benimle beraber onu yeme, bunu yeme diye başlarsın. Ben sağlıklı beslenmesini gayet iyi biliyorum. Enginar yiyorum ben, enginar. Enginar karaciğere iyi geliyor değil mi?
Tabii tabii. Enginar karaciğer için çok faydalı.
Bir tane yese günde faydalı. Bu oturdum gari yirmi tane yiyor. Ben var ya ben iyi ki senin karın olmuşum. Karaciğerin olsaydım gari ooo çekeceğim vardı.
O zaman ben de içerdim rakıyı, bir an önce giderdik.
Ne bırak
Menderes Bey, o gün size ne oldu? Yani çarpıntınız mı oldu, fenalık mı geldi?
Yok canım, bir şey olmadı da nefesim tıkandı. İçime fenalık geldi. Kalbimde güm güm vurmaya başladı. Sırtım ağrıdı. Başka da bir şey yok yani.
Hmm. Doktora gitmediniz mi?
Canım ne lüzum var doktora gideceğim. Doktora gidince hemen hemen hepsi diyor ki e, diyet yap, fazla yemek yeme. Bizim Vuvuzela Nurten de aynı şeyi söylüyor. Yeme yeme kalbin sıkışır diyor. E, ne farkı var doktorla bizim Vuvuzela'nın? İlimmiş. Heh, ne ilmi?
Ya boş verelim şimdi bu konuları ya. Başka şeylerden bahsedelim. Şimdi yiyelim, içelim. Bunları biz yarın sabah kahvaltıda konuşuruz ya. Ha?
Hay Allah razı olsun senden. Tam kafa denk adamsın.
Hadi, hadi.
Hadi bakalım. Hadi şerefe.
Oh, içmek için gari fırsatı iyice buldum. İç bakayım, tek kadeh dedin götürüp durursun. Böyle giderse hiç iyi olmayacak senin sonun.
Bir doktor desin ki Nurten diyeti yap. Oo, hemen giderim o doktora. O en büyük doktor o benim için.
Ay.
Ben biraz terledim galiba. Yasemin.
A- ama her an gelebilir. Sarıl sen sarıl. Biz böyle duralım. Ay. Sağlıklı beslenmek ne kadar önemli görüyorsun değil mi Haluk? Bak sen de kendine hiç dikkat etmiyorsun.
Benim kadar sağlıklı beslenen var mı be?
Çok et yiyorsun.
Aslan da et yiyor ama herif ormanın kralı. Ot yiyen kim? Koyun. Her tarafı yağ. Etten zarar gelmez, korkma.
Bak sonra çok pişman olacaksın sebze ağırlıklı beslenmediğin için.
Merak etme, ben halı sahada hepsini yakıyorum. Ayrıca benim sigaram yok. İçkim kırk yılda bir. Bana hiçbir şey olmaz. Gel yapalım şu üçüncü çocuğu ha.
Ay hayır.
Ya eğer çocuk yapmayacaksak ben niye sağlıklı oluyorum ki?
Kendin için. Bak yarın hazır hastaneye gidiyoruz. Biz de bir check-up yaptıralım.
Sonra hallederiz. Önce Menderes Bey'in işini halledelim.
Ya ben o adamın yarın sabah hiçbir şey yemeden evden çıkacağına hiç inanmıyorum ama neyse.
Nurten Hanım halleder o işi, merak etme.
Hı, doğru söylüyorsun. Kadın değil o adama kahvaltı ettirmek, nefes bile aldırmaz. Hakikaten vuvuzela.
Dedikodu yapma, dedikodu yapma. Ne ayıp ya.
Ama doğru.
Allah Allah ya.
E sen de biliyorsun bunu. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Şu üçüncü çocuk konusunda emin misin?
Haluk.
Ne?
E hayır dedik.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.